Evet, kısa bir ara, reklam arası, ekmek parası dedikten sonra günün kulübü e, Hakan Altun, Aşk Lütfen Gel. Gerçekten son günlerde e, ben Hakan Bey'in, e, Hakan Altun'un, sevgili Hakan Altun'un e, albümünü dinlediğim zaman iki ve üç şarkı olacağını zaten biliyordum. E, geçtiğimiz dönemlerde de şunu söylemiştim zaten. Ebru Gündeş'in albümünü beğenmedim dedim. Herkes inanılmaz bir tepki aldım ama şunu söyledim ben, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Ebru Gündeş'in albümünü ben kendi adıma beğenmedim. Neden beğenmedim derseniz, sıradan bir Ebru Gündeş albümü olmuş. Yani aşk katmamış, şevk katmamış. Yani bir tık daha yukarıda, daha yüksek olması lazım ama Hakan Altun bu işi daha yüksek yaptı.
Beklenti yüksek hocam.
Çünkü e, zannedersem bu şarkı beşinci şarkı. Gerçek anlamda e, beklentinin üstünde bir olay yaptı. Zaten e, sevgili menajeri Tevfik kardeşime buradan sevgiler sunuyorum.
Gerçekten çok.
Kamil Kayra'ya da sevgiler sunuyoruz buradan. Şunu söylemek istiyorum. E, demek ki e, şarkıyı yaptığın zaman, insana da şarkıyı sevdiği zaman, çıktığı mekanlarda da full olunca ne oluyor zaten? Olayı belli ediyor zaten. Demek.
Beklenti de yükseliyor insanlarda daha iyi.
E, tabii ki demek ki sadece oturmayacaksın. Çalıştın mı çalıştığın zaman Allah verir diyoruz. Nedir o?
Kesinlikle. Bu arada e, Nerelerdeydin adlı parçasını çok sevdim ben Ebru Gündeş'in, onu da söylemek istiyorum.
Evet.
Elimizde iskambil kartlarımız var. Ben önce gösteriyorum size. Şöyle hepsinin farklı olduğunu, hatta kameramıza da şöyle yakından gösterebiliriz. Hepsinin farklı olduğunu görüyoruz.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Kadir Balık, ben bunu böyle yaparken arada bir tanesinin ne parmağını araya sokup alttaki kağıdı alacak. İstediğiniz yerde dur diyeceksiniz bana.
Kübra şuraya gelsene.
Şöyle yapalım.
Böyle yapayım.
Tamam. Şöyle yapalım. İstediğiniz yere parmağınızı değdiriyorsunuz. Tamam, alttakini alın.
Şunu alayım.
Evet. Onu bana da gösterebilirsiniz. Hatta en öne koyacağız onu.
Tamam.
Kartımızı gösteriyorum. Şöyle şuraya gösteriyorum galiba.
Tamam.
En öne koyduk onu. Şimdi yine klasik her zamanki gibi hokus pokusumuzu yapacağız. Birlikte yapalım istiyorum. Hepimizin sihri buraya da değsin diyorum.
Dokuz, dokuz.
Ve şimdi kameramız buraya yaklaşırsa görüyor. Bir kızdan bir sürü kız yap.
Aa, bütün kız oldu ya.
<laughs> Kadir Balık bir kız seçti.
Doğum evine bile gerek yok.
Bütün kartlar.
Getirin doğursun.
<laughs> Bütün kartlar.
<laughs> Vay, çok güzel bir şey ya.
Evet, bu da hamsi bizim oraların vazgeçilmesi.
Evet, başka ne var?
Oraların kralı. Vallahi Kadir Bey bugün doymadı illüzyonu.
Vallahi ben doymadım.
Boşalt bavulu. Bavulda başka bir şey derken bütün hepsini döktürdü.
Evet.
Annelerimiz için şöyle bir e, örtümüz var. Bu örtümüzün içerisinden biz şöyle yapıyoruz ve onlar için bir çiçek çıkartıyoruz.
Tamam.
Hatta siz parmağınızla böyle yapıyorsunuz. O çiçek size selam veriyor. Yapar mısınız?
Kübra ablana, Kübra ablana, Kübra ablana.
Kübra abla geri çağırsın.
Kübra abla, Kübra abla, Kübra abla, Kübra abla, Kübra abla, Kübra abla, Kübra abla.
<laughs> Geri çağırıyor.
Ben onu şöyle sallıyorum.
Benekler renk değiştiriyormuş.
Renk mi değiştiriyor artık beneklerimi şöyle kaybediyoruz.
Evet, kağıtlar gitti. Evet.
Kağıtlar gitsin, önemli değil.
Tamam. Aa, gördün mü?
Ve beneklerimiz gitti.
Gördün mü Sinem? Benek varken benekler verdim. <laughs> Aslında insanların üstüne böyle benek falan oluyor ya bazen böyle yani e, su çiçeği falan olduğu zaman yok edebiliyor musun onu?
Biraz daha para toplayalım mı çocuklarımız için? Tabii yok ediyoruz biz. Evet ya, Yeşim ablacığını yok etsin.
<laughs>
Ya da en çok e, dostlarını yok ettirmek isteyen insanlar var. Ya ben şu arkadaşıma çok kızdım, ne olur Yeşim abla yok eder misin diyen çok oluyor.
Peki birçok sanatçı baktığın zaman şarkılarıyla beraber e, kendi adlarında bütünleşiyorlar ve klip yapıyorlar. Sen bu olayın klibini yapmak hiç düşündün mü?
E, aslında düşündüm.
Şovlardan bir klip yapılabilir yani. Ha, cep telefonuyla değil ama daha profesyonel bir kamerayla falan.
Çok da güzel olur. Tabii tabii çok daha güzel olabilir.
Daha şık olmaz mı?
Yani klip aslında düşünmemiştim ama bunu yine e, sinevizyon üzerinden e, taşımayı düşündüm. Şöyle arkada illüzyon numaralarının hepsi sinevizyondan yayınlanırken ben sadece onları işte bir tavşan çıkar çıkıyor orada. Ben onu tutarken öpeyim.
Yok beş o diyelim ki yirmi tane işte buradaki tasarım yaptığın hareketler varsa mesela beş tanesini veya altı tanesi böyle bir şov yaptığı zaman şov giriş şeklinde şov gör, gönderiyorsun insanlara görmeleri için.
Hı hı hı.
E, ondan sonra senin için de senin için de çok önemlidir yani.
İnsanları görmeleri için var.
Bakalım magazinde magazinden neler var?
Yani şimdi tanıtım için var zaten. Tanıtım sıkıntı yok.
Ee, Zehra ile makara yapmışlar. Ee, oynadığı reklam filminde annesi Hülya Avşar'a ana diye hitap eden Zehra Çilingiroğlu Sibel Can'ın kızı Melisa Instagram hesabından fotoğrafı yorum bıraktı. Anne Ankara deniz mi var anne diye. Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hülya Avşar'ı denen hatuna ben bayılıyorum. Neden bayılıyorum? Hatun çok zeki.
Çok.
Nerede ne yapacağını çok iyi biliyor bak. Bunu bile haber yapmış. Yarım sayfa haber olmuş. Ha, benim gözümde haber mi? Haber değil. Bir çocukluğumuzdan beri ana diye bağırıyoruz annemize. E tabii ki bunlar sosyete oldukları için e, ana değil anne diye, anneciğim diye bağırıyor. Belki de öyle ama bu bence magazin haberi değil. Yarım sayfada olmaması lazım. Onu da açık ve net söylüyorum. Ama bu kadının zekiliğine, samimiyetine on numara. Evlilik teklifine sarkılı destek. Dım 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 İstanbul'da konser veren İrem Derici sevgilisine evlilik teklifi yapan bir genci alkışladı. Ardından çift kalbimin tek sahibi şarkı. Bu da çok bu moda oldu artık ya. Sahnelerde, türbünlerde, işte helikopterlerde bilmem artık farklı şeyler yapın arkadaşlar yani.
Tüm konsepti değiştirmek lazım. İnşallah biz değiştireceğiz sihrimizi.
Vallahi ciddi söylüyorum, böyle de bir şey yok yani. Yıldız Tilbe e, dım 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 sahnesinde hayranlarıyla buluştu. Pop sahne üstü gece mavisi, altı gri renkler oluşan ışıltılı bir elbiseyle çıkmış. Gerçekten de muhteşem bir e, sese, yoruma buradan da ablamıza sevgiler sunuyoruz. Geçmişte beni çok dalgaya aldılar. Unutulmaz şarkılar. Ebru Gündeş'in samimi itiraf. Dım dım dım. Otelde sahneye çıkan sanatçı eski şarkılarını söylerken o zamanlar sahneye giydiğim kıyafetleri nişan kostümü diyerek beni çok dalga geçiyorlardı.
Ardından Kayahan Sezen, Orhan Gencebay gibi. Şimdi şu kıyafet doğru söylüyorlar. Yani şimdi geçmişe bak, bize bak, ona bak olayı değil ki yani. E, Ebru Gündeş sonuçta e, Rıza abi gibi bir abi aldım koca.
Fantazi.
E, sonuçta <laughs> sen mi en kralı sen giyeceksin abi, benim giyeceğim değil yani.
Fantazi sanatçısı olunca fantaziyi ben seviyorum Ebru Gündeş'i.
Ama ne olursa olsun bence kimse geçmişini unutmayacak. Herkesin bir geçmişi var.
Tabii, tabii, tabii. Nereden geldiğimizi hiç unutmayacağız.
Geçmişini unuttuğu zaman böyle resmini önüne koyarlar yani. Hı hı. Ama tabii ki zannetmiyorum Ebru Hanım'ın geçmişini unuttuğunu. Herkesin bir devri vardır. Ee, ne olursa olsun siz daha önce birinin asistanlığı yapıyordunuz. Şimdi belki onu geçmişsinizdir veya geçmemişsinizdir veya işte hani derler ya boynuz kulağa geçer diye.
Her insanın böyle e, çıkış yaptığı bir dönemi var.
Tabii kendini, kendini geliştirmişsindir.
Hep yeniden.
Başka da herhangi bir şey yok dediğim gibi yani. Sonuçta çalışan Allah verir. Her zaman da söylüyorum bunu.
Allah'a çok şükür gerçekten çok performanslı çalışmaya çalışıyorum.
Evet, yakında da bizim kanalımızda reklamlarda da dönüyor. Oscar Türkiye yarışması başlıyor.
Olsun.
Ee, zaten e, Oscar Türkiye sitesine girdiğiniz zaman e, başvuruda bulunabiliyorsunuz efendim. Çok yakında da jüriler açıklanacak. E, zaten sizin de çok sevdiğiniz insanlardan birileri olacak mutlaka ki. Biz bakıyoruz ona sevgili e, dostlarımızla beraber e, her zaman e, Kanal T ekranlarında çok farklı bir yarışma sizleri bekliyor dedim ve e, bu olay ne kadar daha devam edecek? Bu olayın sonu var mı?
Şimdi e, gösterilerin ve eğlencenin sonu yok. Gelişerek teknoloji gibi ileriye doğru gidecek. Ha ben ne kadar yaparım? Ben e, seyircimle bütün olduğum sürece, onlar beni istediği ve beğendiği sürece ben de onlara hizmet verebildiğim sağlık açısından Rabbim eğer bir engel tanımazsa mümkün olduğu kadar yapacağım. Sonrasında bu dönemde e, artık televizyon programına başlamak istiyorum çocuk programı olarak. Çünkü donanımımız çok fazla, ekibimiz çok fazla, hiçbir sıkıntımız yok bununla alakalı. E, kendimi de bu konuda artık yetişmiş görüyorum ve e, bundan sonraki aslında random televizyon programı, çocuk programı olarak devam etmek istiyorum. E, tamamen çocukların işte hem sıkıntılarının, aile sorunlarının konuşulduğu, illüzyon gösterilerinin yapıldığı, birçok görsel sanatçının gösterilerinin yapıldığı bir program olmasını istiyoruz. Birçok projemiz var ve sunduk. İnşallah e, başladığında da çok keyifli olacak diye düşünüyorum. İlerideki random, ondan sonraki random da artık hocalık olur, okul olur ve böyle devam eder. Öğrenci yetiştirmeye devam ederiz. Mesleğimizin sonu var mı? Yok.